Teyzelere sorsak ay mavi gözün çok nazarı dokunur falan derler. Aslında ondan değil. Kutsal olan göz mavi göz. Neden? Çünkü bir tane taş var, doğal taş. Lapis lazuli. Bu lapis lazuli işte mavi gördüğünüz şey taş satanlarda. Lapis lazuli'nin içinde pirit oluyor. Pirit bizim aptal altını dediğimiz altın gibi parlayan demir sülfür. O pirit lapis lazuli'nin içinde olduğu zaman yıldızlı gökyüzü gibi duruyor. O yüzden kutsal, hani gökyüzünün bir görüntüsünün lapis lazuli'de tezahür ettiğine inanılıyor. Özellikle Suriye'de bir zamanlar müze vardı Şam'da. Artık nerede bilmiyorum. Oradaki şeylerde, buraya gelen bir takım doğu eserlerinde hep gözlerinde lapis lazuli olur. Lapis lazuli koyarlar. Yani göz lapis lazuli ile maviyle özdeşleşmiştir.
Bu da lapis lazuli bu arada.
Ha işte.
Buyurun mesela.
Ha, buyurun. Ama çok şey. Evet, lapis lazuli taşımak güzeldir aslında. Boynunda evreni taşıyorsun.